Öncelikle merhaba arkadaşlar. Çok aktifiz biliyorum. Çok fazla video paylaşıyoruz. Ama elimde değil paylaşmamak. Neyse. Şimdi ben bir milyon, bir milyoncudan minişler için bir şey almıştım. Ve videosunu sizlerle paylaşmak istememiştim. Ee, çünkü hani üstünde bir şeyler yazıyordu. Karalama falan vardı. Pek hoşuma gitmedi benim de. Ayrıca ne bileyim. Sonradan atmak istedim videosunu. Neyse şimdi göstereceğim sizlere. Böyle bir set şimdi. Bilgisayar ve klavyesi çıkıyor. Bunları da bayağıdır videoda kullanıyorum bu ikisini. Çok işime yarıyor. Komedi videoları falan da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben Dalin, Dalin reklamı bir de bilgisayar reklamı gibi. Onlar için de kullanacağım bunları. Neyse şunları şöyle bir kenara atalım. Sonra şöyle bir küvetimiz var. Çok hoş bu küvet. Küvet pardon küvet ne ya? Şuradan çıkıyorlar minişler. Atıyorum bir miniş geçireyim elime. Şöyle Vik Vik'i geçirdim elime. <laughs> Şöyle merdivenden çıkıyorlar, içeri giriyorlar. Bıcı bıcı yaparım Dalin'le diye bir video çekeceğim ben. Bir de işte miniş bilgisayar diye. Neyse onlar da kullanacağım bunları. Sonra böyle bir dolap çıkıyor. Bu dolap da gerçekten minişler için çok işime yarıyor. Küçük küçük malzemeleri buraya koyuyorum. Böyle dolap parçalarına koyuyorum. Dolap açıp falan içine bir şeyler yerleştiriyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ee, bir de aslında bu dolap açılmıyordu. Ben kendim açtım. Kestik yani, öyle söyleyeyim. Sonra çok güzel bir miniş, minişlere göre bir salıncak var. Çok hoşuma gidiyor bu salıncak benim ya. Baksanıza çok güzel. Yeşil. Yeşil bir de benim arkadaşlar benim en sevdiğim renk lacivert bu arada. Haberiniz olsun. Ne bileyim. Sonra burada bir tane yemek masası var. Şunlar tabak, çatal, bıçak falan var. Ortada da pizza var. Sonra burada bir tane şey var. Askılık var. Askılık aşırı işime yarıyor. Miniş kıyafetleriniz olursa arkadaşlar bunları asabilirsiniz. Bir şöyle yapıyorum ben. Bir yana şu eteği sarıyorum. Bir yana şu eteği. Bir tane de kafamdan geçiriyorum. Öyle işte. Ne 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 gösterecektim ben size. Bitti sanırım ya. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, beğenmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten benim için çok önemli. dokuz on video yükledik ya. dokuz on sayısında video yükledik ve hiç iki abonemiz var sadece. Ne yazık ki ben fazla aktifim o zaman. Hiç video yüklemesem ya yine de abone gelmiyor. Hani nasıl yapacağım ben de bilmiyorum.
Çünkü gerçekten bunlar benim için çok önemli ve bir tane bile aboneyi zor buluyoruz. Hani ne bileyim, o kadar fazla video yüklüyorum ama hiç like, abone falan hiç gelmiyor. Ben boşuna çabalıyorum. Eğer yine böyle devam ederse ben kanalı kapatmayı düşünüyorum. Ama siz isteyin, ben kapamam. Neyse arkadaşlar, tekrardan söyleyeyim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.